Sosyal medyayı kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum. Daha çok Twitter falan olmak üzere kullanıyorum.
Çok fazla kullandığım söylenemez.
Evet, günlük hayatta bazen, bazı günler.
Kullanıyorum.
Günde ne kadar süre kullanıyorsunuz?
İnternetten bir iki saat olsa da sosyal medyayı takip ediyorum.
1,5-2 saat falan.
Sosyal hayatımın gerçek hayata dönüşümüyle alakalı. O yüzden birazcık vakit ayırmayı seviyorum açıkçası. Çünkü böylelikle iletişim kurabiliyorum arkadaşlarımla.
Günden güne değişiyor. Yani yoğunluğuna göre, hafta sonu hafta içi olmasına göre değişiyor.
Günde 2 saat bilgisayar başında kullanıyorum ama her an telefondan da sosyal medya üzerinden paylaşımlarda bulunuyorum.
Sosyal medya bağımlılığı aslında tam olarak çerçevesi çizilmiş bir bozukluk değil. Daha çok internet bağımlılığına benziyor. 1990'lı yılların ortalarından itibaren internet hayatımıza yaygın olarak girdikten sonra internet bağımlılığı diye bir bozukluk ortaya çıktı. Tıpkı nasıl insanlar tütüne bağımlı oluyorlarsa, alkole ve uyuşturucu maddelere bağımlı oluyorlarsa bu tür sosyal ortamlarda veya internette de bir bağımlılıktan söz etmek mümkün.
Sizce sosyal medya bağımlısı mısınız?
Yani sosyal medya bağımlısı değilim. Yarım saat, maksimum bir saat kullandığıma göre bağımlısı değilim yani. Ve yanlış olduğunu düşünüyorum.
Sosyal medya bağımlısı değilim ama hayatı kolaylaştıran kısımlarından faydalanmaya çalışıyorum.
Yok, bağımlı değilim.
Bağımlısı değilim ama bazı haberleri daha erken alıyoruz yani. Bazı şeylerden daha erken haberimiz oluyor.
Tüm bağımlılıklarda başlangıçta kişi bağımlı olduğu şeyi kontrol ettiği yanılsamasını yaşar ama bir müddet sonra bağımlı olduğumuz şey bizi esir almaya başlar. Eğer bir kişi gittikçe artan oranlarda sosyal medyayı kullanıyorsa, sosyal medyanın içinde aktif veya pasif olarak bulunuyorsa, sosyal medyada olmadığı zaman yoksunluk belirtileri diyebileceğimiz huzursuzluk, sıkıntı hissediyorsa, sosyal medyada olmak, sürekli sosyal medya ve interneti kullanmak kişinin iş hayatını, yakın ilişkilerini, akademik hayatını etkiliyorsa sosyal medya bağımlılığından bahsedebiliriz.
Sosyal medya sizin için ne kadar önemli?
Hayatımı kesintiye uğratacak kadar önemli değil açıkçası. Yani internet olmadan sosyal yaşamım ne kadar kesintiye uğrayabilir? Kaç günde? Belki bir 3 gün falan dayanabilirim. Ama daha fazlası için böyle bir ihtiyaç doğuyor.
Doğru haberleri alabileceğime artık sosyal medya sayesinde inanıyorum. O yüzden önemi bence geçen seneye göre daha fazla.
Olsa da olur, olmasa da olur. Çok da önemli değil yani. Haberleri oradan almıyorum.
Vallahi bu çok göreceli bir soru. Yani kiminin hayatı orada geçiyor çünkü işiyle ilgili kullanıyor. Ben kendi açımdan hayatı Takip etme açısından, arkadaşlarımla iletişimde kalma açısından önemli buluyorum tabii.
Aslında bu karmaşık bir konu. Çünkü sosyallik de gitgide değişiyor. Yani internet öncesi kuşağın sosyalliği yüz yüze ve sıcak iletişim. Oysa şimdiki gençlerin iletişimi daha çok sosyal medya üzerinden oluyor. Dolayısıyla yeni bir sosyallik alanının geliştiği söylenebilir. Ama klasik anlamdaki sosyalliği sosyal medya bağımlılığının özellikle azalttığından bahsedebiliriz.
Sosyal medya hayatınızı nasıl etkiliyor?
Hayatımı etkilemiyor çok büyük bir şekilde. Çok az yani. İhtiyacım olduğu kadar etkiliyor yani.
Nötr. Çok bir etkisi yok yani.
Bazı haberleri, bazı duymadığımız şeyleri hepsini sosyal medyadan öğreniyoruz. İşte TV'de olmayan bazı şeyleri de sosyal medyadan öğreniyoruz. Bu iyi bir şey.